Gel bir merhem sür.
Nereden çıktı bizi böyle gezdirmek bugün? Yoksa sen mi bir şey söyledin?
Yo, ben bir şey söylemedim.
<laughs>
İçimden gelmiş olamaz mı? Yani tatil günümde sevgilimi bir yanıma, sevgilimin prenses kardeşini diğer yanıma alayım. Böyle güzel bir gün geçireyim demiş olamaz mıyım?
Olabilirsin tabii de ne bileyim şaşırdım.
Şaşırma. Çünkü bana son zamanlarda en iyi gelen şey sizle vakit geçirmek. Senle, kardeşlerinle. Yani belki sebebini tam anlatamıyorum ama siz bana iyi geliyorsunuz.
Abla şuradaki parka gidebilir miyim?
Git tabii ablacığım ama biz çağırdığımızda hemen geri dön, tamam mı?
Tamam.
Biz böyle üçümüz gezdiğimiz zaman kendimi küçük bir aile gibi hissediyorum, biliyor musun? Sanki sen, ben ve kızımız parkta yürüyüşe çıkmışız gibi.
Doruk, sen daha çok genç değil misin ya bu hayalleri kurmak için?
Ne var yani, kuramaz mıyım? Yani günün birinde sen, ben ve bir sürü çocuğumuz olmayacak.
Bir sürü bir de.
Yani. Neyse hadi tamam, korkma şimdiden. Önce bir kız bir oğlan olur. Gerisine sonra bakarız ha.
Doruk önce bir biz büyüyelim de.
Tamam ya, tamam. E var bizim de bir hayalimiz. Yani yeri geldi, söyledim.